Sonraki turlarda grupta Belhanda önü bomboş. Yusuf fırladı. Yusuf at! Yusuf at! Attı! Attılar! 1-0! 1-0! Yusuf Sarı! Yusuf Sarı! Yusuf Sarı! Yusuf Sarı! 1-0! Osijek 0! Adana Demirspor 1! Çok iyi bir performans sergiliyor bu sezon. Ve Yusuf Sarı orada arkadaşlarının arasında kayboldu. Yusuf'u biz de kucaklıyoruz buradan, Yusuf Sarı'yı. Akintola da geldi. Bakın pozisyon bu. Belhanda çok iyi görüyor. Ndiaye koşu yolunda. Sağ taraftan Yusuf Sarı öyle bir koştu ki, öyle bir depar ki ve gerçekten mükemmel bir dokunuş ve topun ağlara gittiği an. Trabzonspor'dan önce Marsilya'dayken, genç takımdayken ve zaman zaman